Bu niye çalışmıyor lan? Bugün elimde Kumtel'in mini buzdolabı var. Küçük, portatif ve her yerde kullanabiliyoruz. Peki gerçekten işe yarıyor mu? Birlikte inceleyelim. İncelemeden önce şu an elimde iki tane buzlu su var. Onları bir önce içine koyayım. Sonra konuşmadan sonrası bakalım erimişler. Havada zaten bu arada çok sıcak. Şöyle bir açtım. Rafı çıkarmak zorundayım arkadaşlar. Raftan dolayı sığmıyor. Evet, kapattım. Şimdi rafı da buraya koyduk, dursun artık. Hiç lafı uzatmadan videoya başlıyoruz. Selam canlar, ben Kubilay Can. Kumtel H M F R sıfır dört modeliyle taşınabilirliği ve çok yönlü kullanımıyla dikkat çekiyor. Ben bu ürünü Trendyol mağazasına aldım. Tamı tamına bin sekiz yüz T L. Bu arada bu tabi renk seçimine göre değişiyor fiyat oranı. Ben en pahalısını seçtim, turuncu olanı. Siz de tabi diğer renklerden de seçebilirsiniz. Tuşunu açtığımızda karşımıza oldukça şık ve kompakt bir cihaz çıkıyor. Daha sonra kendisine enerji vermek için bir adaptör çıkıyor ve en sonunda da kullanma kılavuzu. Tabi işimize yaramıyor. Atalım biz. Ürünümüzün boyutu iki yüz altmış beş, yüz yetmiş dört ve iki yüz kırk beş milimetrelik boyuta sahip. Küçük ama hafif. Ürünümüzün kutusunda da travel friendly yazıyor. Yani seyahat dostu. Evet doğru, seyahat dostu, küçük, hafif. Her yere taşıyabiliyoruz. İster arabaya alın götürün, isterseniz kamp yapacağınız yerde ayarlayın. Her yerde ayarlayabiliyorsunuz. Bu arada bu şarjlı değil. Akü üzerinden olsun, işte ne bileyim arabanın işte çakmağından takıp da çalıştırabilirsin. Bla bla bla, bir sürü yolu var. Şarjla çalışmıyor, bilgin olsun. Bu ürün üzerinde Türkiye yazabilir ama Türkiye olduğuna bakmayın. Bu ürün Made in China yazıyor. Yani yapım yeri de Çin'de olduğunu söylüyor. Ki Çin malı olduğunu dile getiriyor. yirmi dört ay garanti veriyor bana. Çok da garantiye vakit kalmadı çünkü bu ürünün sorunları bitmekle bilmiyor. Alan arkadaş pişman olmasın. Tabii benim dediğim yoldan gidersen bence pişman olmazsın. Arkadaşlar bu cihaz kırk iki watt gücünde, dört litre kapasiteye sahip. Bu da altı kutu kola ve içecektir, atıştırmalıktır sığabilecek. Şimdi diyeceksiniz ki abi iç hacmi çok küçük geldi bana. Öyle düşünme kardeşim, günlük yaşantını sağlasın yeter. İşte ne bileyim bayanlar parfümünü koyuyor, işte kremlerini koyuyor, işte makyaj malzemelerini ya da V I P araçları olan kardeşlerimiz içine atıştırmalık koyuyor. Ne bileyim başka bir şeyler koyuyor. <laughs> Yani buna bayağı şey koyarsın ama buz gibi tutar mı diye soruyorsan maalesef. Şimdi bu Kumtel mini buzdolabı sadece içeceklerdir, yiyeceklerdir, bunları soğuk tutmakla kalmıyor. Yani benim cihaz için söylüyorum. E, serin de tutabiliyor makyaj malzemelerini ama ilk aldığımda emin ol bu ne biçim makine la dersin. Soğutmuyor dersin. Gerçekten soğutmuyor. Bak anlatıyorum şimdi, iyi dinle. Anlatmadan önce isterseniz bunu yatak odanıza koyun, isterse aracınıza koyun, ne bileyim bilgisayar başınıza koyun. Alın götürün, istediğiniz yerde kullanabiliyorsunuz. Küçük, hafif, ağda böyle taşınabiliyor. Yani çok hafif. Mevzu şu arkadaşlar. Bu cihaza ben önceden buzlu su koyduydum. Tıpkı şu anda sizin de kamerada gördüğünüz gibi iki tane buzlu su veya dört tane koyuyordum. Şu ara kısımlarından su sızmış. Yani kısaca bu arkadaş soğutmamış, tam aksine içindeki buzları eritmiş.
Yani bu su sızmış. Aşağı tarafta bakın, aşağıda bir boşluk var. O aşağıdan altta da delikler var bunun da yanları olduğu gibi şöyle göstereyim. Şöyle görüyor musunuz? Böyle delikler var altta da. Bu deliklerin yüzünden içine su sızmış. Ve e, bu su sızmasının sonucunda buna enerji veren içinde kutu bir devre var. Tamam mı? Bu devre gitti. Patladı. Sonra ben bunu gittim ustaya gösterdim. Usta dedi ki bu kutuyu değiştirmemiz lazım. Sağ olsun ustamız değiştirdi kutusunu. Çalışır hale getirdi. Sonra usta bana dedi ki Kubilay dedi bu normalde hiç buzdolabı vasfını taşımıyor. Sen bunu ne yapacaksın diyor. Ben dedim ki e peki bunu yapabileceğimiz bir çözüm var mı dediğimde usta dedi ki sen bana bırak, ben bunu canavara çeviririm dedi. Harbiden çevirdi. <laughs> Usta bir şeyler yaptı. Ne yaptığını da bilmiyorum. Hani sormadım da direkt şimdi çünkü bedava yaptırdım bu arada. Usta sağ olsun seviyor bizi. Sıkıntısı aslında cihazın içindeki soğutma gücü. Şimdi her neyse cihazımız tam teşekküllü ustanın elinden geçti. Ben bu cihazı ilk geldiğindeki performansa baktığımda abi size şunu söyleyeyim bak. Aha, açık ve net konuşacağım. Hiç de kıvırmayacağım. Bak şurayı açıyorum. Bunun bir bölmesi var. Bir dakika göstereyim. Şunun bir bölmesi var. Bak görüyor musunuz? Şurada bir bölme var. Bu bölmenin o arka tarafı bu tarafı soğuyor. Burası hiç soğumuyor. Bunu yaptırınca buralar da soğumaya başladı. Bak şimdi göstereyim suyu. Gel lan buraya. Bak halen aynı. Bak. Bak su mu gelmiyor artık. Buz. Halen buz. Gördün değil mi? Ben bunu ilk aldığımda direkt bunlar eriyordu. Şimdi erimiyor. Sularımızı sığdıralım. Bir dakika sizin de gözünüzün önünde. Şöyle bir, iki. Buzu koymadım değil mi? Buzu koymuş. Sesi geliyor değil mi bu arada? <laughs> Umarım ses geliyordur ya. Bak bunu da koydum. Bunu da koydum. Herhalde buradan sonra bir tane de çaprazlama atarız. Aynen. Şöyle arkadaşlar beş tane sığdırabildim. Bu arada böyle sular da kolayla bir değil boyutu. Biraz bu uzun. Yani şu uç kısmı çok uzun geliyor. Ondan dolayı kutu kolu olsaydı böyle yan yan girerdi ve o zaman da daha rahat sığabilirdi diye düşünüyorum. Ama gene de bir şöyle bir kontrol edeyim. Aa sığıyor lan harbi. Her neyse dediğim gibi arkadaşlar bu ürün soğutma konusunda sıkıntılı. Arkadaşlar şu anda içinde tamı tamına beş tane su var. Ben içine beş tane suyu koydum. İçinde buzlu sular da var. E, bu arada ne kadar koyarsanız ürün o kadar soğuması daha etkili olur. Bir de siz özellikle buzlu bir şey koymanızı tavsiye ederim. Daha da güçleniyor yani. Arkadaşlar ben bunu tamı tamına bir yıldır test ediyorum. Bunun ilk haline baktım. İşte yapıldığı haline baktım. Test etmeden sizlere önerseydim belki de arkamdan sövebilirdiniz de. Hatta bunun hakkında kısa bir short çektim. Bu elimde tutmuş olduğum Kumtel markalı mini buzdolabı. Mini buzdolabı dediğime bakmayın, buzdolabı adını taşıyacak herhangi bir niteliğe sahip değil. Ben bu ürünü aldığımda beklentilerimi karşılamadı. Bu mini buzdolabının kırk iki wattla çalışıyor olması ve dört litrelik kapasiteye sahip olması beni şaşırtmadı. Beni şaşırtan nokta şu. Evet, kutu açılımını yaptığımda ürünümüz bu kadar. Şöyle yan olarak göstereyim. Küçük, kibar bir ürün. Ancak adını taşımadığından dolayı pek Bir işe yaramıyor. Şimdi şöyle söylemek istiyorum. Bunu alan arkadaşlar genellikle bayan arkadaşlar oluyor. Makyaj malzemelerini koymayı düşünüyor bunun içerisine. Ama şunu unutmayın. Bu o kadar da soğutmuyor ya da herhangi bir şekilde de bir serinlikte tutmuyor. Bunu baştan bilin. Bu neden tutmuyor onu da söyleyeyim. Arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum içini. Bunun içini görüyor musunuz bilmiyorum. Hafif arkada bir gölgelik var. Orada şu demek. Şimdi bunun ortadan ikiye, tamam mı? Bir parça olduğunu düşünün. Burası bir parça, burada.
Arkadaşlar bu bir işe yaramıyor diye. Evet yaramıyor. Bunu usta eli görmeden kesinlikle yaramıyor. Onu bilin yani. Ama şu anda onun buz gibi. <laughs> Şu anda canavar canavar yani. Anladınız mı? Yani bence bunu bir en yakınınızdan, buzdolabı işinden anlayan usta varsa ona verin, o canavara çevirir. Ben size söyleyeyim. Ben benim tahminime göre konuşuyorum. Çok fazla buradaki devre olaylarını anlamadığımdan dolayı söyleyeceğim. Ya enerjisini fazla veriyor soğutma kısmına. Belki de bir şey çıkartmıştır. Bunu dengeleyen bir şey vardır belki. Ne deniyor ona? Biz yazılımcılar genellikle şey yapıyoruz. Hani bir sınır koyuyoruz. O sınırı aşmasın kullanıcılar diye. Belki devre içinde de bir sınırlayıcı gibi bir şey vardı. E, bu kadar soğutma yeter diye. Belki onu kaldırmış olabilir usta. Şimdi herkes diyecek elbette bu cihaz bir buzdolabı gibi vasıfta olamaz diye. Ya arkadaşım geç. Olmak zorunda. Çünkü mini buzdolabı. Adı buzdolabı. Adı buzdolabı. Ben dolap alsaydım dolap derdim. <laughs> Buzdolabı kardeşim. Buz. Buz kelimesi anla yani. Bunu anlayamayacak arkadaşlar için de söylüyorum yani. Kardeşim ben bunu ne için aldım? Buz gibi tutması için aldım. Ürünlerimi böyle soğutması için aldım. Serin tutması için aldım. Daha abicim serin tutmuyor, soğutmuyor da ne işe yarıyor bu cihaz? Dolap niyetine kullanamam ben bu cihazı. Çok saçma gelir. Ee, dediğim gibi size de tavsiye ediyorum. Usta eli kesin gösterin. Valla taşınabilir ürünler arasında en başarısız ürün diyebilirim ben buna. Gerçekten çok kötü. Biraz daha iyi olabilirdi. Şimdi ofiste olsun, yatak odasında olsun, ne bileyim seyahatte olsun veya kampta olsun. Bunu almak istiyorsanız e, görüntü bakımından iyi bir ürün. Ama yok ben bunu usta elinden bir geçirip de sonra kullanmak istiyorum diyorsan o zaman çok iyi bir ürün diyebilirim ben buna. Bu ürünü almak istiyorsan açıklama kısmına linki bırakacağım. Oradan da indirip satın alabilirsin ürünü. Size de çok güzel bir bilgi vermek istiyorum. Yakın bir zamanda Trendyol ve Hepsiburada gibi bir site kurdum. Ve bu site Avbulut. Avbulut nokta com. Bu site bana aittir arkadaşlar. Orada satılan ürünler benden ağrı size geliyor. Yani sizler eğer oradan bir şeyler almak isterseniz dijital olabilir veya ne bileyim ürün olabilir. Ücretsiz yazılımlar da falan var. Bunlardan da faydalanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Çok kullanışlı olacak. E dediğim gibi arkadaşlar ürün gayet iyi durumda. Sadece sıkıntımız şurada. Ürün usta eli görmeden maalesef edemiyor. Başarılı olamıyor bu konuda. E, umarım siz de bu ürünü alırken bunlara dikkat edersiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Ne diyoruz? Ben senin hacker'ınım.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire.